Merhaba arkadaşlar, kanalın yeni videosuna hoş geldiniz. Öncelikle bugün dokuz buçuk saatlik bir çalışma var. Dün trigonometriyi bitirmeye çalışacağım dedim ancak trigonometrinin ikinci kısmı anca bitti. Oğlum çok uzun konu ve benim e, trigonometrinin bu ters kısmında sıkıntılarım vardı. Bir de yeni izleyiciler için söyleyeyim yine. Bütün soruları yine kendim çözmeye çalıştım. Valla akıyor da bitmeyen konu olmuş biraz. Şöyle buradan başladım. Bazı soruları Eyüp Hoca çok uzun yoldan çözdü. Bir baktım ben kısa yolunu buldum. Bazı sorularını da ben uzun yoldan çözdüm. Eyüp Hoca tak diye bir şey çıkardı. Heh, bir de şunlarda bayağı sıkıntı yaşadım. Şu e, fonksiyon grafiklerine, trigonometrik fonksiyonlarda. Şu özellikle pi'nin periyodunu açıp kapamada, yani çarpıldığında periyodu değişiyor. Şöyle bir şey denedim. Bütün soruları bu sefer normalde soru başı çözüyorum. Bütün soruları dedim çözeyim hızlı bitsin diye, sonra videoları tekte izlerim. Şöyle birkaç soru çözdüm, sonra bir yirmi beşe aldım. Direkt yani hiçbir şey anlamadım dedim, neyse normal devam. Şu soruda Eyüp Hoca şu şekilde m bölü m kare artı bir denklem kurarak çok uzun bir şekilde çözdü. Ben ise yirmi saniyede çözdüm. Şurayı direkt alfa olarak çıkarınca işte sin alfa değerini buluyorsun. Tan x'e eşitliyorsun. Zaten fonksiyonlarda x gördüğün yere e, istediğini yazabilirsin. E, tan x için eşittir alfa, e, yani sin alfanın değeri eşittir tan x e, olduğu için orada x'i buluyorsun. Sonra sin x çarpı cos x'ten çıkıyor. Ama e, m bölü m kare artı bir şeklinde bir çözümü de var. İşte mesela buraya yazdım. Bilinme, bilinmeyen kullanarak çöz diye. Bu şekilde bütün çözüm yöntemlerini de öğreniyorum. Bu şekilde buraya kadar geldim. Vallahi beceri temeller çok güzel. Trigonometride çok iyi sorular da sorulabiliyor. Tabii trigonometri iki daha zevkli. Yani genelin yarısı çarpanları ayırma, yarısı da işte trigonometrik bilgiler oluyor. Son yarım saattir de şu benim notlarım var. Her çalıştığımda çıkardığım bu şekilde. Üstlerinden geçiyordum.
Aslında daha çalışabilirim. Şimdi yatağa geçince e, bir daha dedim masaya gelip video çekemem. Bir de yatakta çalıştığım süreyi de artık kronometre eklemeyeyim. O çalışma sayılmaz dedim. Bu şekilde buradan da izlediğim videoları göstereyim. Bakın dün yazıyor çünkü şu an saat şu an sıfır sıfır yedi geçti yani. Aslında bugün bayağı dinlene dinlene çalıştım. Hiç zorlamadım kendimi. Çok rahat bir şekilde dokuz buçuk saat, on saat oldu. Şimdi şuradan e, işte trigonometri ikiye dair bütün videoları seyrettim işte. İnsan ya. Bu şekilde şurada bir de Khan Akademi'de radyan ve derecenin mantığını öğrenmek için bir tane video seyrettim. Bakın arkadaşlar. Burayı bir yirmi beş şekilde izlemeye çalıştım bile beynim kabul etmedi. Yani direkt dikkatim dağıldı. İşte şimdi integral adına biraz fikir oluşsun diye Haluk Memirli'nin integral konu anlatımını izleyeceğim. Ya da biyoloji e, konu tekrarını izlemeye başlarım doktor biyolojiden. Bu şekilde günü kapatırım. Artık yarın trigonometriyi bitirip soru çözerim. Yani burası da çok uzun sürmezse bu şekildeydi. Yavaştan bitireyim. Herkese iyi akşamlar, iyi geceler. Bol çalışmalar, verimli çalışmalar herkese. Taze elmeye saygılar, sevgiler buradan. Selamlar olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.